Elazığ'daki şehitlerimizin ailelerini İstanbul'a getirmek suretiyle İstanbul'daki tarihi mekanları, gezilesi, görülesi yerleri gezdirmek, dolaştırmak suretiyle şehit ailelerimizi burada rehabilite ve onları rahatlatma amacı güden güzel bir faaliyet gerçekleştiriyor. Bu sene de dernek başkanımız Faik İçmeli Bey beni yaklaşık 3 ay kadar önce aradığında böyle bir düşüncesinin olduğunu söyledi. Elazığ Vali olarak katılımımızın olup olmayacağını belirtti. Ben de elbette ki içinde şehitleri varsa, içinde vatandaşların rahat edeceği bir ortam, keyif alacağı bir program varsa mutlaka Elazığ Valimizin destek olacağını ifade ettim. Bugün itibariyle toplamda 321 şehit olan Elazığ'ımızın 26 aile olmak üzere toplamda 57 kişi, 56-57 kişi bugün burada bu programa katılıyorlar. Birinde başlayan ve Cuma günü itibariyle sona erecek olan bu programda şehit ailelerimiz gayet güzel, keyifli anlar geçirecekler. İstanbul'da eğer daha önce bulunmamış ise burayla ilgili bilgilerini, görgülerini artıracaklar. Bu aynı zamanda şehit ailelerimizin burada böylesi bir mekanda bulunmasının da yanında Elazığlı olan, İstanbul'da yaşayan, başka yerde bulunan kardeşlerimizle de aynı zamanda bir koordinasyon sağlanmış olacak, bir birliktelik sağlanmış olacak, bir tanışma ortamı olacak ve kesinlikle neticede yapılmış, insanların keyif aldığı, dua ettiği çok güzel bir faaliyet olarak geride kalacak. Ben aynı zamanda bu programın hazırlanmasında gayretlerinde payı olan, büyük payı olan ELFAD'den Elazığ Dernekler Federasyon Başkanımız Faik İçmeli Bey'e, değerli yönetim kurulu üyelerine ve tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İstanbul'umuz gerçekten 1453'ten sonra bizim değerimiz, kayıp olan değerimizdi. Hamdolsun cennet mekan Fatih Sultan Mehmet bu güzel şehri, bu kutsal emaneti bize kazandırdı ve burada gerçekten tarihi yerler söz konusu. Malumunuz camilerimizden, kalelerimize, surlarımıza kadar birçok güzel mekanlar var. Boğaz turuyla birlikte son derece güzel bir süreç geçirecekler. Kesinlikle keyif alacakları ve gerçekten dua edecekleri bir ortam oluşacak. Ama en büyük dua tabii ki bizim onlara yapacağımız dua olacak. Çünkü bu ülkeye, bu vatana bir şehit, bir evlat vermişler ve neticede onların bu hürmete hakları var.
Biz mutlu edebiliyorsak ne mutlu bize.
ELFED'de ben de ELFED'in üyesiyken ki hala yönetim kurulu üyesiyim. Hep beraber el birliğiyle başlattığımız bir organizasyondu. Pandemi süresi araya girince ara verdik. Bu sene tekrar başladı. Elimizden geldiği kadar şehit ailelerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Bizler tabii kaybettiklerini dolduramayız. Ama bizler hepimiz evlerinde, sıcak evlerimizde güvenle, huzurla yaşarken onların abileri, ablaları, babaları bu ülke için hiç gözlerini kırpmadan can verdiler. Biz de onlara 2 gün normal ortamlarından çıkarıp eğer bir moral aşılayabiliyorsak Elazığlı olarak ne mutlu bizlere.
Öncelikle bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Onlar ne şerefli aileler. Bugün onların ben de yanında olmak istedim. Onların bir nebze hem acılarına ortak olmak hem de bugün birazcık bir nebze İstanbul'dan keyif alabiliyorlarsa o keyfe birazcık daha keyif katabilmek için buradayız. Sevgili Elazığlı dostlarımla beraber. O yüzden onlarla beraber çok mutluyum. Açıkçası çok insan ister istemez duygusal anlar yaşıyor. Şehit evlatlarını görünce, işte şehit ailelerini görünce kolay bir şey değil ama bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak onlara sonsuz minnetimi bugün buraya gelerek göstermek istedim. Hepsinden Allah razı olsun.
Faik Başkan bunu bir hayat şekline getirdi. Onun ömrü zaten bu tür organizasyonlar ve bu tür hassasiyetlerle geçti. Şimdi ELFED olarak yapıyor ama sorun kendisine veya kendisini tanıyanlara. Onun işi hep ya şehit aileleri, ya şehitler, ya vatan, ya devlet, ya bayrak. Tüm insanlar özellikle bugünlerde bize bir şeyi hatırlatıyorlar. Yani elmanın, armutun kilosunun kaç parası, kaç para olduğu önemli de bundan daha önemli şeyler de var. Onu bulursun. Ucuzladığı gün de gelir ama bazı şeyler var ki trilyoner olsan, servetini versen bir saniyesini geri getiremez. İşte bu tür organizasyonlar öyle organizasyonlar. Biz de Kuruluş Osman dizisi olarak, dizi ekibi olarak arkadaşlarımızın hassasiyetiyle katıldık. Benim şahsi olarak zaten Elazığ, ELFED, Elazığ kültürüyle alakalı bilir Elazığlılar. Ama şunu söyleyeyim, bazı şehirlere de bu tür organizasyonlar yakışır. Yani bunlardan birisi de Elazığ'dır.